Beren, bu kadar sütü ne yapacaksın?
Okula götüreceğim, kardeşime vereceğim.
Okula götürüp kardeşinle mi paylaşacaksın?
Evet.
Ne kadar süt?
Ama şunlar benim.
Ay ne kadar çok süt tüketiyorsunuz Beren böyle.
Ben seviyorum.
Tabii ki tüketeceksiniz değil mi? Meyve suyundan falan her şeyden çok yarayışlı arkadaşlar sütler.
Ama su hariç.
Beren içiyor ve güçleniyor. Gördüğünüz gibi her hafta bu kadar süt alıyoruz. Sadece bunları okula götürmek için alıyoruz değil mi?
Evet.
Evde de akşam içme sütlerimiz var tabii ki.
Böyle büyüklerden.
Büyük büyük litre litre sütleri de akşam evde.
Aynı şuradaki büyükler gibi.
Evet, buradaki litre sütlerimizden içiyoruz değil mi anneciğim?
Şunlar gibi.
Evet, onlardan akşam içiyoruz.
Şunlardan alıyorum.
Bunlardan da okula götürüyoruz.
Bunları da okula götürüyorum.
Beslenme çantamıza koyuyoruz.
İşte ben bundan aldım. Bir de şundan, e, bir de şu muzludan aldım.
Çilekli aldın. Muzlu Hot Wheels'li mi o?
Hayır, unicorn aldım ben.
Unicorn'u aldın. Nerede unicorn yok ki burada ama?
Yok ama şu arkaya baktığımda buldum büyük.
Aa, arada bir tane sıkışmış yani.
Evet.
<laughs> Allah'ım. Hadi bakalım. Aa Beren, dondurmalara bakar mısın?
Bir tane alalım mı?
Hemen alalım. Hangisinden?
Şundan.
Hangisinden almak istiyorsun? <gasps> Dondurmacı geldi. Allah. Onların hepsini mi alacaksın? Ne yapıyorsun Beren? Bütün dondurmaları aldın. Anneciğim bütün dondurmaları <laughs> çıkardın. Eriyecek şimdi onlar.
Hadi gidelim.
Allah. <laughs> Beren ne yaptın anneciğim?
Birazını bırakayım mı evde?
O kadar dondurma yenilir mi?
Fazla oldu. Şunları alalım.
Biraz bence de fazla oldu Beren yani.
Bir de şunu alalım.
Abarttın yani.
Şunları alalım.
Bence abarttın yani. Bu kadar dondurmayı. Hadi bunları yerine koy. Ondan sonra alışverişimize devam edelim, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar.
Zaten evde de var.
Evet, evde de var değil mi? Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlara.
Bay bay.
Göremedik. Bize bakmıyorsun.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.